Gündeme dair değerlendirmelerini getirdik ekranlarınıza. Biz Suriye'yi konuşacağız. Son dönemde yaşanan gelişmeler, yapılan görüşmeler, açıklamalar ve aslında alanda aktörlerin tavırları bir şeyi gösterdi. Suriye'de yeni bir denklem kurulmaya çalışılıyor. Nedir bu denklem? Konuşacağız. Konuğumuz ORSAM Orta Doğu uzmanı Sayın Oytun Orhan'la birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Suriye'yi anlamaya çalışıyoruz ama kartlar o kadar hızlı yeniden karalıyor ki denklem sürekli değişiyor.
Evet.
İsterseniz öncelikle şunu sorayım. Gaziantep'te yaşadığımız bir terör saldırısı var. Bu saldırıyı Suriye'de yaşanan gelişmelerden ayrı değerlendirmek mümkün mü?
Yani mümkün değil. Sadece tabii Gaziantep bunun son halkası.
Hı hı.
Son 1-2 yıl içerisinde ki IŞİD'in yanılmıyorsam toplamda Türkiye'ye yönelik 9 saldırısı oldu. Bunların 7'si son bir sene içerisinde. Bütün bu saldırıları, bununla bağlantılı olarak PKK'nın yine gerçekleştirdiği saldırıların tamamı, hatta çözüm sürecinin çökmesi dahi benim kişisel kanaatim Suriye'deki meselelerle doğrudan ilgili.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunun tabii daha konjonktürel nedenleri var. Bu Gaziantep'teki saldırıyı belki birazdan daha detaylı konuşacağız. Özellikle bu Cerablus operasyonu söz konusu.
Hı hı.
Ona karşı Türkiye'ye bir mesaj verme, Türkiye'yi Suriye'den biraz daha geride tutma arayışı bir tarafta var. Ama tabii daha makro düzeyde iki aktör arasında, Türkiye ile IŞİD arasında son özellikle bir yılda giderek şiddetlenen bir çatışma söz konusu.
Yani Gaziantep saldırısı DAEŞ'in Türkiye'ye karşı bir reaksiyonu olarak görülebilir mi?
Tabii yani bu kesinlikle bağlantılı. Zaten ne zaman ki Türkiye kuzeyde Suriyeli muhaliflere, işte Türkmenlerin öncülüğünde ilerleyen Özgür Suriye Ordusu unsurlarına, bu Azaz Cerablus hattı biliyorsunuz, Türkiye'nin güvenli bölge kurmaya çalıştığı hat.
Hı hı. Hı hı.
Bu hattaki muhaliflere obüs desteği vermesine paralel Türkiye içerisinde IŞİD saldırılarının gerçekleştirdiğini ne şahit oluyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla işin bir boyutu kesinlikle o, ama dediğimiz gibi daha makro çerçevede iki aktör arasında zaten bir rekabet söz konusu
Şimdi Suriye'nin kuzeyindeki duruma bir bakalım. Kim kimdir tanımlamak çok güç. Mesela Türkmenler Özgür Suriye, bütün Türkmenler Özgür Suriye ordusu saflarında savaşıyor diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Yani Türkmenler ilk baştan itibaren muhalif saflarda yer aldılar ve şu anda ya kabaca dört cepheli bir iç savaş var. Rejim, IŞİD, YPG ve Özgür Ordu diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Muhalifler kabaca diyebiliriz.
Hı hı.
Türkmenlerin neredeyse tamamına yakını bu muhalif cephe içerisinde yer aldı. Mesela Suriye Demokratik Güçleri adı altında YPG öncülüğünde bir yapı oluşturuldu.
Evet.
Bunun içinde Türkmenler olduğu ifade ediliyor. Ancak sadece sözcüsü Türkmendir. İçinde hiçbir Türkmen savaşçı bulunmuyordur veya bireysel düzeyde katılımlar söz konusudur ama bir örgütsel birlikten, ittifaktan söz etmek mümkün değil.
Hı hı. PYD'nin bu adeta perdelemesinin Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin tepkisine kırmaya yönelik bir adım olduğunu söyleyebilir miyiz?
Tabii o Amerika'nın muhtemelen telkini söz konusu ama YPG de muhtemelen Böyle bir kamuflaja ihtiyaç duyuyor. Meşruiyet arayışında olan bir örgüt. Dolayısıyla sürekli PKK ile bağını da gizlemeye çalışıyor. Organik bir bağ olmadığını ifade etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Ama özellikle son kalan bölge Azaz Cerablus hattı son derece kritik. Yani şu anda Kuzey Suriye'de bir köşe kapmaca oyunu oynanıyor.
Hı hı.
Herkes bu pastada diyelim bir şekilde köşeleri tutmaya çalışıyor.
Doğru.
Ve kritik gelişmeler işte bazı köylere alınıyor, veriliyor ve Türkiye açısından kritik gelişme bu hattın da eğer Türkiye tarafından veya Türkiye'ye müzahir gruplar tarafından kontrol edilememesi durumunda bütüncül bir PKK-YPG bölgesiyle karşı karşıya kalacağız.
Hı hı.
En büyük risk bu. Tabii bunun Türkiye'nin kendi PKK ile mücadelesine, Türkiye'nin kendi toprak ve siyasal bütünlüğünün ile ilgili riskleri ortaya çıkaracağı aşikar.
Hı hı.
Sınır güvenliği ile ilgili ciddi sıkıntılar doğacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'de şu anda bunu aşmak için bazı hamleler yapıyor. Öncelikle uluslararası bölgesel koşulları oluşturma çabası içerisinde.
Evet, bunların hepsini adım adım ele alalım. Öncelikle askeri olarak Kuzey Suriye'de ne oluyor?
Evet.
Buna bakmak istiyorum. Son 15 gündür Çoban Bey, Özgür Suriye Ordusu ve Türkmenler gerçekten orada adeta zafer kazandılar diyebiliriz.
Evet.
Sınırlı imkanlara rağmen Çoban Bey'i ele geçirdiler.
Evet.
Sonra Münbiç DAEŞ'ten kurtuldu.
Evet.
Bunların hepsi satranç hamlesi gibi, öyle değil mi?
Evet. Doğru. Doğru.
Şimdi Cerablus operasyonu çok daha önemli diyorsunuz. Cerablus'un bu kadar stratejik öneme haiz olmasının sebebi ne?
Bir kere büyük bir yerleşim.
Hı hı.
Yani şimdi bakacak olursanız bütün aktörler sahada ilerliyorlar. Belli noktalarda direnç noktaları oluşuyor.
Hı hı.
Bunlar işte büyük yerleşimler. Mesela Münbiç büyük bir yerleşimdi.
Hı hı.
Burayı ele geçirmek zor. Burayı ele geçirdikten sonra yaklaşık bir 30-40 kilometre rahatça ilerleyebilirsiniz. Çünkü önünüzde küçük köyler var. Bir sonraki hedef Elbap. Elbap'tan sonra artık o Tel Rifat'a ulaşıp Afrin ve Kobani arasındaki bağlantı sağlanıyor. Dolayısıyla büyük yerleşimler burada önemli. Cerablus'ta nüfus olarak bakıldığında en büyük yerleşimlerden biri, birincisi.
Hı hı.
İkincisi, örgütün, IŞİD'in yabancı terörist savaşçı temin edebilmek açısından dünyaya açılan kapısı ne yazık ki.
Doğru.
Yani Türkiye bütün önlemlere rağmen bu geçişleri engelleyemiyor.
Doğru.
Yani biliyorsunuz hendekler kazılıyor, beton duvarlar örülüyor, zaman zaman askeri karşılık veriliyor. Hatta zaman zaman kazalar da yaşandı.
Hı hı.
Gelen gruplara karşı silahla karşılık veriliyor.
Hı hı.
Kazalar da yaşanıyor. Ama engel olmak mümkün değil.
İnsan akışını müdahale etmek çok güç bu dönem.
Mümkün değil. Yani hep bir örnek verilir. Amerika-Meksika sınırı örnek verilir.
Aynen öyle.
Amerika bütün imkanlarını kullanıyor. Yine de bu başarılı olmuyor. Dolayısıyla bu IŞİD'in dünyaya açılan, yani batıya açılan kapısı konumunda bu Cerablus. Türkiye şu anda yapmak istediği, bu Çoban Bey de sizin bahsettiğiniz kritik bir bölge. Azaz'dan şöyle haritaya bakacak olursa izleyiciler, böyle bir Türkiye'nin Azaz Cerablus hattında kalan son IŞİD sınırını ortadan kaldırmaya çalışıyor. Bu IŞİD'in Dünyaya açılan kapısının kapanması anlamına gelecek. Sorun şu, yani Türkiye ile Amerika arasında yaşanan krizin de nedeni bu bölgeden IŞİD temizlensin konusunda kimsenin bir şüphesi yok ama bunu ikame edecek güç, bu doğacak güç boşluğunu hangi aktör dolduracak, bu konuda bir anlaşmazlık var. Şu anda Amerika YPG'yi kara gücü olarak konumlandırmış, bu kontrol etsin diyor. Türkiye diyor ki hayır, bu terör örgütü, yani PKK'nın uzantısı, benim için kırmızı çizgi diyor. Dolayısıyla tartışma burada yaşanıyor. Esasında Türkiye'nin bu hatta, yani Suriyeli muhaliflerin ilerleme çabaları yeni değil. Daha önce çok defa bunu yapmaya çalıştı. Operasyona çok yaklaşıldı ama bir şekilde bir şey oldu. Aynen belki bu Gaziantep saldırısı gibi Türkiye yeniden kendi gündemine dönmek durumunda kaldı veya Kuzey Suriye'den bir şekilde uzak tutuldu.
Evet.
Dolayısıyla sizin sorduğunuz IŞİD'le mi doğru bağlantılı mı derken doğru, onun bir boyutu var ama hep düşünülen, yani Türkiye acaba bir şekilde buradaki süreçten istenmiyor ve hep IŞİD için suç söylenir.
Oyun kurucu olması istenmiyor.
Yani kesinlikle Amerika veya işte herhangi bir ülke, batılı ülkeler, Rusya, Türkiye, Körfez, hep bütün ülkeler sayıldı işin arkasında ama şu kesin, yani hiçbir tarafından kurulmadığı ortada ama her ülkenin de bir şekilde bu örgüte sızdığı ve yönlendirebildiği gerçeğini de kabul etmemiz gerek.
Şimdi buraya bir virgül koyalım Oytun Bey, çünkü sınıra gidelim. Dün bir operasyon gerçekleştirdi Türkiye dedik. Bölgeye gidiyoruz değerli izleyicilerimiz. Melik Kaya karşımızda. Melik, PYD ve DAEŞ hedeflerine operasyonların bu sabah da sürdüğü bilgisi düşüyor ajanslara. Bu arada Karkamış'a düşen havan mermileri bu operasyona karşılık olarak mı görmeliyiz? Ne dersin? Bölgedeki son bilgileri senden alalım.
Evet, aslında Suriye sınırında Karkamış'ta bir süredir sessizlik hakimdi. Uzun zamandır saldırı haberi almıyorduk. Ancak dün terör örgütü DAEŞ'in kontrolündeki Cerablus'tan Karkamış'a 3 hava mermisi atıldı. Bu saldırıların ardından da Türk Silahlı Kuvvetleri angajman kuralları çerçevesinde belirlenen terör örgütü hedeflerini yoğun topçu ateşi ve obüs atışıyla imha etti. Yine radar sistemleri terör örgütünün hedeflerini tespit etmişti. Gece boyunca da bu hedeflere atışlar yapıldı. Ardından bu sabah saatlerinde Karkamış'ta yeni bir saldırı haberi aldık. Sabah saatlerinde yine Cerablus'tan Karkamış'a atılan iki havan mermisi düştü. Bu mermilerden biri fıstık bahçesine isabet etti. Diğeri ise Karşıyaka mahallesindeki bir evin bahçesine düştü. Neyse ki her iki saldırıda da can kaybı veya yaralanma yaşanmadı. Türk Silahlı Kuvvetleri de bu saldırıların ardından bir kez daha angajman kuralları çerçevesinde misliyle karşılık verdi. Sınır hattındaki zırhlı araçlardan ve birliklerden terör örgütü hedefleri vuruldu. Sadece terör örgütü DAEŞ hedefte değildi. Münbiç'in kuzeyindeki terör örgütü PYD mevzileri de yine tespit edilerek ateş altına alındı. Bugün gerçekleşen saldırıların Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı atışlar sonrası buna karşılık bir cevap mı sorusuna ise henüz cevap verebilmek için erken, ancak şunu da söylemek lazım. Türk Silahlı Kuvvetleri dünkü saldırının ardından sınırda güvenlik seviyesini en üst düzeye çıkarmıştı. Gece de buraya Karkamış sınırına zırhlı araçlarla birlikler sevk edildi. Yine takviye tanklar sevk edildi. Türk Silahlı Kuvvetleri gereken önlemleri almış durumda. Ancak terör örgütleri tarafından da zaman zaman saldırılar yapılıyor. Bugün Kilis'ten bir saldırı haberi geldi. Suriye tarafından atılan 3 roket mermisi Kilis'e düşmüştü. Bu saldırılarda neyse ki can kaybı yaşanmadı. Ancak yine Türk Silahlı Kuvvetleri bu saldırılara karşı gereken cevabı misliyle verdi. Gün içerisinde yeni gelişmeler oldukça biz aktarmayı sürdüreceğiz. Şu anda Karkamış'ta sessizliğin hakim olduğunu söylemek mümkün.
Melik Kaya, teşekkür ediyoruz. Biz de gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Evet, sınırın diğer tarafından kör atışlar deyim yerindeyse yapılmaya devam ediyor. Benim sorum şu, sınırınızın ötesinde DAEŞ var, sınırın ötesinizde PYD var, YPG var. Siz kendi sınırlarınız içerisinden obüs atışıyla bir karşılık vermeye çalışıyorsunuz bölgedeki ilerleyişe. Bir hava operasyonu olmadığı müddetçe bu obüs atışları yeterli olacak mı Kuzey Suriye'de?
Yani olmadığını daha önce gördük. Çoban Bey ilk kez IŞİD'den kurtarılmadı. Daha önce iki kere yine muhalifler, Türkmenler Çoban Bey'i almıştı. Ancak buradaki konumlarını kalıcı kılamadılar.
Evet.
En önemli nedeni de sizin bahsettiğiniz gibi Türkiye'nin hava desteği veremiyor oluşu.
Hı hı.
Obüsler tabii bunu askeri uzmanlar daha iyi anlatacaktır. Hareketli hedeflere karşı çok etkili değiller. Daha nokta hedeflere, sabit hedeflere karşı bir caydırıcı özelliği var ama tabii özellikle IŞİD gibi çok mobil bir örgütü düşündüğünüzde, o silahlı araçlarla hareket halindeki hedefleri düşündüğünüzde etkili olamıyorsunuz.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Mesela bu silahlı İHA meselesinin Türkiye'de şu anda hızlandırılmasının da, bu çabaların hızlandırılmasının da temelinde yatanlar nedenlerinden biri bu. IŞİD'in bu roket saldırılarına karşı en etkili yöntem olarak bu görülüyor. Yani hedefi orada tespit edip anında o insan hava araçlarıyla vurmak.
Hı hı.
Dolayısıyla hava desteği şart. Biraz önce dediğimiz gibi Türkiye şu anda bunun uluslararası ve bölgesel şartlarını oluşturma çabasında.
Altyapısını oluşturmaya çalışıyor.
Cerablus operasyonu daha önce yine gündemdeydi. Siz mesela önemini sordunuz, bir şeyi daha eklemek lazım.
Hı hı.
Türkiye açısından bir diğer önemi tabii özellikle bu PKK, PYD devletinin, devletimsi yapının önüne geçmek, o coğrafi bütünlüğün engellenmesi açısından da aradaki noktalardan biri.
Çok doğru. Hı hı.
O açıdan da önemli. Cerablus daha önce de hava operasyonu gündeme geliyordu. İşte Rusya ile kriz oldu, uçak krizi oldu. Türkiye bir anda Kuzey Suriye'deki etkinliğini kaybetti. İçeride terör saldırıları oldu. Türkiye yine kuzeyden biraz elini çekmek durumunda kaldı.
Şimdi Cerablus'u DAEŞ'ten temizleyelim. Tamam, temizleyelim ama Cerablus'u ÖSO değil de PYD ele geçirirse ne yapacağız?
Yani tabii ki Türkiye açısından karar alıcıların ifadelerine dayanarak ha IŞİD ha PYD, YPG hiçbir farkı yok. Bu Türkiye için yaşamsal bir sorun. Burada benim kişisel kanaatim arkasındaki Amerika desteğine rağmen eğer Amerika Türkiye'nin yaşamsal çıkarlarını göz ardı ederek kırmızı çizgilerini göz göre göre kendi sınırında, sınırın sıfır noktasında çiğneyecek olursa ben Türkiye'nin de müttefikliği artık hani orada bir kenara bırakarak muhtemelen kendi yaşamsal çıkarlarını koruyacağını düşünüyorum.
Çiğnerse
Bunun örneklerini de mesajlarını da veriyor. Yani sizin haberlerinizde veriyorsunuz. Şu anda sadece IŞİD değil, DAEŞ değil, aynı zamanda YPG hedefleri de vuruluyor.
vuruluyor.
Daha önce de vuruldu. Yine bu Afrin bölgesinden Azaz'a doğru ilerleme çabası olduğunda bir üssü yine Türkiye obüs atışlarıyla vurdu. Şimdi sıkıntı YPG için obüs menzilinin dışında hareket etmek durumunda Türkiye nedeniyle. Obüsün menzilleri de 40-50 kilometre civarında. Dolayısıyla biraz daha güneyden gitme nedeni bu Münbiç'i, Elbap'ı ele geçirme nedeni de o. Yoksa ilk hedefleri Cerablus, yani sınırdan burayı ele geçirip o bağlantıyı sağlamak istiyorlar.
Doğru. İçeri doğru. Şimdi Türkiye'nin bölgede izleyeceği politikanın altyapısını oluşturmak için diğer bölgedeki aktörlerle de bir araya gelmesi, müzakere etmesi, pazarlık etmesi gerekiyor.
Evet.
Pazarlık edeceği ülkelerden bir tanesi de ve en büyüğü de Amerika Birleşik Devletleri. Önemli bir ziyaret var yarın.
Evet.
Ona ilişkin haberimizi paylaşalım izleyicilerimizle, sonra üzerinde konuşalım. Efendim, Amerikan Başkan Yardımcısı Joe Biden'ın Ankara ziyareti öncesinde Beyaz Saray'dan önemli açıklamalar geldi. Beyaz Saray Sözcüsü Biden'ın ziyaretinin her şeyden önce Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'deki demokratik hükümete güçlü desteğinin göstergesi olacağını söyledi. Diğer detayları getiriyoruz ekranlarınıza.
Certainly enjoyed the opportunity that he had to spend some time with his family.
Beyaz Saray Sözcüsü Josh Earnest, Amerikan Başkan Yardımcısı Joe Biden'ın yarın gerçekleştireceği Ankara temaslarına ilişkin açıklama yaptı.
Football team, but the opportunity to do the same President Biden. So this is money, Iranian money, that had been held in a U.S.
Earnest, Biden'ın ziyaretinde Türkiye'deki demokratik hükümete Amerikan yönetiminin verdiği güçlü desteği yineleyeceğini söyledi.
account for 35 years. And so the $400 million was actually the return of that.
Josh Earnest, Fethullahçı terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in Türkiye'ye iadesi konusunda da kendilerine iletilen materyallerin incelendiğini belirtti. Biden'ın Gülen'in iadesi konusunda Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki ikili anlaşmaya bağlı olduğu mesajını vereceğini belirten Earnest, iade kararının Amerikan Başkanı'nın tek başına vereceği bir karar olmadığını vurguladı. Türkiye'nin aşırılık ve terörizm kaynaklı tehditlerle karşı karşıya bulunduğunun bir gerçek olduğunu belirten Beyaz Saray Sözcüsü, terörizmin her türlüsüyle mücadele eden Türkiye'nin yanında yer aldıklarını ve bu mücadeleyi desteklediklerini bildirdi.
And the resolution of that dispute by getting Iran to accept a
Bu arada Amerikan Başkan Yardımcısı Joe Biden'ın Türkiye programının detayları da belli oldu. Biden yarın sabah saatlerinde Ankara'da olacak. Meclis Başkanı İsmail Kahraman'la basına kapalı bir görüşme gerçekleştirecek olan Biden, 15 Temmuz darbe girişiminde bombalanan meclis binasını gezecek. Biden, Başbakan Binali Yıldırım'la öğleden sonra Çankaya Köşkü'nde ikili görüşme yapacak. Joe Biden son olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul edilecek. Basına kapalı gerçekleşecek bu görüşmenin ardından Biden akşam saatlerinde Türkiye'den ayrılacak.
Evet, biz de Biden'ın Ankara temaslarını yakından takip edeceğiz ve stüdyomuzda da değerlendireceğiz. Biden geliyor ama Suriye konusunda ciddi bir, sert bir pazarlığın geçeceği ortada. DAEŞ'e karşı PYD'yi kullanmaktan vazgeçeceğine dair bir sinyal alıyor musunuz siz Washington'ın?
Yok, tersine özellikle son günlerde Haseke'de rejimle YPG arasında çatışmalar baş gösterdi. Burada Amerika YPG'ye desteğinin boyutunu biraz daha arttırdı. Sadece IŞİD'e karşı değil, gerekirse rejim saldırılarına karşı koruyacağını da gösterdi. Ve Pentagon yetkilileri eğer rejimin saldırıları sürecek olursa rejimin uçaklarını kaybetme riski var ve bu saldırıların devamını istemiyoruz şeklinde açıklamalar geldi. Dolayısıyla çok daha IŞİD'le mücadele, sadece IŞİD'le mücadele perspektifinden yaklaşmıyor Amerika artık.
Hı hı.
İşin boyutu biraz arttı. Ama şöyle bir şey var. Yani Amerika Türkiye gibi daha stratejik düzeyde müttefiki olan bir aktörü tamamen göz ardı edip tabii ki bir yerel aktörle birlikte hareket edecek söz konusu değil.
Hı hı. Hı hı.
Ama Türkiye'de kaybetmeyeceğini düşünerek bir şekilde
Sonuna kadar zorlayacak mı?
zorlayarak götürmeye çalışıyor. Ama burada bir kendini net bir tercihte bulunma zorunluluğu içerisinde hissetmeyecektir. Yapabildiği noktaya kadar YPG'yi ilerletecek ama Türkiye'nin artık kırmızı çizgilerine geldiği noktayı hissettiği noktada YPG'ye telkinlerde bulunabilir.
İlerletecek.
Net bir tercihte bulunmayacaktır. Eğer ki şu anda konuşulan zaten Azaz Cerablus hattı, bu hatta ilişkin bir çatışma olabilir ama diğer bölgelerde zaten ABD'nin desteği muhtemelen devam edecektir.
Hı hı. Doğru. Şimdi Türkiye diğer alternatiflerini de değerlendiriyor. Bir yandan Rusya ile barışma süreci. Acaba Rusya ve İran'la Suriye'de ortak noktada buluşmamız söz konusu olabilir mi?
Yani söz konusu, bunu daha önceki programlarda da sizin programlarınızda ele almıştık, bu mümkün mü diye.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Suriye meselesi artık öyle bir noktaya ulaştı ki savaş her taraf açısından maliyetler üretiyor.
Hı hı.
Hem iç aktörler bir tükenmişlik hali içerisinde, dış aktörler bunu ne kadar sürdürebiliriz düşüncesi var.
Doğru.
Dolayısıyla sonlandırmanın da gereği tek şartı etkili aktörler arasında öncelikle bir uzlaşma olması lazım. Bu anlamda bir ben uzlaşma zemini olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin Rusya'ya ihtiyacı var, Rusya'nın da Türkiye'ye ihtiyacı var. Aynı şekilde İran'ın da. Bunun dışında özellikle toprak bütünlüğü, terörizmle mücadele, devletlerin çökmesi ve uzun süreli istikrarsızlığın ortaya çıkması, sınırların değişmesi ihtimali, bütün bunlar özellikle İran ve Türkiye'yi bölgede ciddi anlamda kaygılandırıyor. Rusya da bu anlamda kaygılı çünkü federal sistemi esasında Suriye'de çok muhalefeti yok ama ortaya çıkacak bu federal bölgelerden birinin Amerikan güdümünde, kontrolünde bir bölge olması uzun vadeli çıkarları açısından risk unsuru.
Olması.
Ve giderek YPG Amerika'nın yerel müttefiki haline geldi. Rusya dış politikasında da biliyoruz, yani Amerikan karşıtlığı, Amerikan çıkarlarının sınırlandırılması önemli bir faktör. Suriye'de birçok konuda uzlaşıyor gibi görülse de makro düzeyde uzun vadeli baktıklarında esasında onlar da rahatsız. Bir de tabii rejim YPG ittifakı günümüze kadar devam etti. O anlamda Rusya YPG'ye daha ılımlı yaklaşıyordu.
Doğru.
Ama yine Haseke'deki gelişmeler bize gösteriyor ki YPG artık rejimi de tehdit edebilecek, kuzeyde Suriye'nin toprak bütünlüğünü bozabilecek bir güce ulaştı.
Vurabiliyor.
Amerika'nın taşeron örgütü denmeye başlandı ve çok önemli, Suriye resmi haber ajanslarında artık PKK ifadesini kullanıyorlar. Yani YPG demiyorlar ve bölücü Kürtler ifadesini kullanmaya başladılar. Dolayısıyla muhaliflere karşı desteklediler ama artık rejim açısından da bir baş ağrısına dönüştü.
Belki Esad'la Türkiye'nin bu noktada tek ortak noktası Suriye'nin toprak bütünlüğü olabilir.
Bütünlüğünün korunması.
İkisi de toprak bütünlüğünün korunması noktasında ısrarcı. Son sorum Barzani'nin Ankara ziyareti olsun. Barzani niye Türkiye'de böylesine kritik bir dönemde?
Muhtemelen o daha Irak'la bağlantılı gelişmeler olması daha yüksek ihtimal.
Musul operasyonu muhtemelen.
Musul operasyonu şu anda biliyorsunuz o da gündemde ve önemli ilerler de kaydediliyor. Bu operasyonun içerisinde peşmerge güçlerinin olacağı, olması yönünde istekleri, talepleri var. Türkiye de orada önemli bir aktör. Biliyorsunuz Başika kampı orada. Türkiye'nin desteklediği gruplar bu Musul operasyonunun içerisinde muhtemelen yer alacaklar ve tabii Barzani'ye bağlı güçlerle, peşmerge unsurlarıyla orada işbirliği söz konusu olabilir. Muhtemelen bu konular görüşülecektir diye düşünüyorum.
Oytun Bey, siz konuşurken aklıma geliyor. Irak'taki DAEŞ unsurlarıyla Suriye'deki DAEŞ unsurları ne kadar organik bağa sahip? Yani işte haberleşmeleri, lojistik desteği, güçlü bir bağdan söz edebilir miyiz?
Tabii kesinlikle bundan bahsedebiliriz. Tabii ki yerel düzeyde Suriyeli unsurlar orada daha etkili olabilir, Iraklı unsurlar orada daha komuta düzeyinde olabilir ama müthiş bir, yani tek bir bütün halinde hareket ettikleri söylenebilir. Bunu zaten görüyoruz. Irak'ta sıkıştıklarında Suriye'den lojistik ve savaşçı desteği Irak'a kaydırılıyor. Irak, Suriye'de aynı şekilde bir sıkıntı olduğunda Irak'tan güçlerini Suriye'ye kaydırdıklarını görüyoruz. Dolayısıyla bir bütün halinde hareket ettikleri söylenebilir.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Orhan.
Ben teşekkür ediyorum.
Yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız. Biden'ın ziyareti bu anlamda önemli. Bakalım ne tür pazarlıklar gerçekleşecek, Türkiye'nin kazanımları neler olacak? Yine değerlendireceğiz sizinle. Sağ olun. Evet, süremizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Suriye'de yaşanan her gelişme Türkiye'de istikrar ve güvenliği doğrudan etkiler nitelikte. Bu yüzden Suriye'yi takip etmeye devam edeceğiz. Tıpkı Irak'ta yaşanan gelişmeleri takip ettiğimiz gibi süremizin sonuna geldik. Yarın gündemin öne çıkan başlığıyla tekrar karşınızda olacağız. O zamana dek hoşça kalın.